Ki tabii bir üzücü durum nedeniyle bir aradayız. Ne yazık ki 9. Hekim arkadaşımızı da kaybettik. Doktor Necmi Arslan Şehir Hastanesi'nde mikrobiyoloji uzmanı olarak çalışıyordu. Çocukları da aramızda, acılarını paylaşıyoruz onların da. Bu konuyla ilgili tabii tek konu bu değil. Güncel durumla ilgili özellikle pandeminin geldiği durumda ve aşılama meselesinin sorunlarıyla ilgili de bazı bilgiler paylaşacağız sizinle. Basına ve kamuoyuna sesimizi duyun, ölmeye devam ediyoruz. Pandemi, mutant virüs tartışmalarıyla yeni bir döneme girerken sağlık çalışanları ölmeye devam ediyor. Mersin'de 18. sağlık çalışanını, 9. hekim arkadaşımızı da yitirdik. Doktor Necmi Arslan, çalıştığı Mersin Şehir Hastanesi Mikrobiyoloji Laboratuvarı'ndan emeklilik dilekçesi verdikten bir hafta sonra yatırıldığı hastanede 9 Şubat 2021 tarihinde vefat etti. Biz hekimler, sağlık çalışanları ölmeye devam ediyoruz ama gördüğümüz kadarıyla bu ölümlerin önlenmesi için hükümet hiçbir önlem almıyor. Ve tüm uyarılarımıza rağmen süreci sıradan bir vatandaş gibi seyrediyor. Bu ölümlerin bitmesi ve pandeminin bir an önce ülkemizde sonlanması için hükümeti sesimizi duymaya, birlikte hareket etmeye ve aşağıda sıralayacağımız önlemleri almaya bir kez daha çağırıyoruz. Tüm kamuoyunun bildiği gibi sağlık çalışanlarının ikinci doz aşılanmaları, 65 yaş üstü vatandaşlarımızın da ilk doz aşılanmaları başlatıldı. Ancak pandeminin başlamasından bu yana ne aksaklıklar ne eksiklikler olduysa aşılamada da aynı eksiklikler ve aksaklıklar devam etmektedir. Bugüne değin yeterli dozda aşının temin edilememiş olması nedeniyle pandeminin uzun bir süre ülkemizde devam edeceği şüphesiz. Bu nedenle yeterli dozda aşının bir an önce temin edilmesi, toplu yaşam ve çalışma alanlarındaki emekçilerin ve özellikle de öğretmenlerin hızla aşılanmalarının sağlanması, toplumsal bağışıklığın sağlanmasında çok önemli bir rol oynayacaktır. Aksi takdirde bu hızla giden bir aşı takvimi ile toplumsal bağışıklığın sağlanması yıllarımızı alacak ve birçok ölümle karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır.
Aşılamanın birinci basamağa ait olduğu ve bugün için ASM'lerde yapılması gerektiği hepimiz tarafından bilinen ve kabul edilen bir gerçektir. Ancak ASM'lerimiz bugünkü fiziki şartları, bugünkü personel durumu ve bugünkü örgütlenme anlayışı ile bu sorunun altından kalkabilmek mümkün değildir. Hepimiz çok iyi bilmekteyiz ki çoğu apartmanların giriş katlarında olan 10-15'ten fazla kişinin bir arada olmasına fiziken müsait olmayan ASM'lerde aile hekiminden bağımsız olarak 5 dakikada bir verilen randevular çok ciddi kargaşaya neden olmakta ve virüsün de bulaşmasını arttıracak bir zemin oluşturmaktadır. Her aile hekimine görevlendirilen bir aile sağlığı elemanının onlarca görevinin arasına 5 dakikada bir verilen aşı randevuların üstesinden gelmesi mümkün değildir. 65 yaş üstü vatandaşlarımızın teknolojik aletleri kullanma konusundaki sıkıntılar düşünüldüğünde randevuların alınmasının da aile sağlığı elemanları tarafından yapılması ve bunun da iş yükünü iyice arttırdığı göz ardı edilmemelidir. Aşılama ile ilgili sorunun ASM'lerde çözümü için öncelikle ve çok acil olarak her ASM'ye yeteri kadar sağlık çalışanı görevlendirilmeli, fiziki şartları yetersiz olan ASM'lerin genişletilmesi için acil önlem alınmalı, aile hekimlerinin iş yükünü azaltacak önlemler acilen alınmalı, aşı randevuları en az 15 dakika arayla olmalı. Ayrıca salt aşı yapmakla görevli istasyonlar şehrin değişik noktalarına acilen inşa edilmelidir. Tüm bunların yanı sıra ASM'lerin kamulaştırılması Sağlık Bakanlığı'nın programına dahil edilmelidir. Son 3 yılın ölüm sayıları incelendiğinde 2020 yılı içerisinde Mersin'de 1384 fazladan ölümün olduğu görülecektir. Bu ölümlerin çok önemli bir kısmı sağlık hizmetine erişebildiği takdirde önlenebilecek ölümlerdir. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı bu fazladan ölümleri de incelemeli ve bundan sonra aynı sorunlarla karşılaşmamak için önlemler alınmalıdır. Hükümetin pandemide yeni kararlar almış olmasını ve özellikle illerde haftalık sayıların ve oranların açıklanmasını olumlu ama yetersiz ve geç kalmış bir karar olarak değerlendiriyoruz. Pandemi sürecinin başından bu yana il ve ilçe vakalarının açıklanmasını ve illere, hatta ilçelere özel önlemlerin alınmasını savunmamıza ve bu konuda girişimlerde bulunulması için oldukça fazla uyarıda bulunmamıza rağmen önerilerimizin bir kısmının pandeminin birinci yıl dönümünde yapılması ciddi bir eksikliktir.
Bugünkü kararlara ek olarak acilen günlük sayılar verilmelidir. İllerin yanı sıra ilçelerin sayıları açıklanmalıdır. Filyasyon ekiplerinin belirlediği mutant virüs sayıları da mutlaka ayrıca açıklanmalıdır. Ve bu sayıların gerektirdiği önlemler İl Pandemi Kurulu ve İl Hıfzıssıhha Kurulu tarafından alınmalıdır. Haftalık oranlardan görüldüğü üzere Mersin en çok vakanın görüldüğü iller arasındadır ve 100 binde 90 olarak görülen vaka oranı ile ciddi bir tehlikenin içerisindedir. Bu oran da Mersin Tabip Odası olarak bir yıldan bu yana Mersin için alınması gereken önlemlerde neden haklı olduğumuzu bir kez daha göstermiştir. Mersin Tabip Odası olarak ölümlerin sona ermesi, pandeminin sonlanması için özellikle Mersin'de önlemlerin sıklaştırılmasının, denetimlerin arttırılmasının, Sağlık Müdürlüğü, Valilik ve sağlık örgütleri olarak hep birlikte mücadele etme zeminin oluşturulmasının önemini bir kez daha vurguluyor. Aramızdan ayrılan Doktor Necmi Arslan'ın ailesine, tıp camiasına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Evet arkadaşlar, açıklamamız böyle. Şimdi Necmi Bey'in oğlu fotoğrafını asacak duvara. Daha sonra sorularınız varsa yanıtlarız. Evet.
Bir de bana bakar mısınız? Buraya bakabilir misiniz?